Hepinize yepyeni bir seriden merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün WoksCraft ile sizlerleyim. Şimdi siz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle ben hızlıca bir odun kırarak başlayalım. Bu seri bir nevi modlu survival olacak. Mod paketini ben kendim topladım. O yüzden WoksCraft ismini vermek istedim. İsteyen istediğin desin. Ağacı kırdık arkadaşlar. Şimdi şuradan ben hemen şöyle ilk modumuzu kullanacağım. Evet. Çok güzel. Şimdi şuradan bir tane balta yapalım gençler. İlk mod şöyle bir mod ki mükemmel bir mod. Hemen kırıyorum. Bak şimdi seyredin. Görüyorsunuz mu? Böyle gözleriniz şenlensin yani, bakın. Yağmur yağıyor. Adeta bir ağaç ya. Allah ne oluyor? Lan sen nereden çıktın la? Şimdi gençler, bu şu an vurduğum şey de bir değişik bir şey. Yani bunun kimisi saldırıyor, kimisi saldırmıyor. Ben onu tam şey edemedim. Bunlar bir orman koruyucusu diye geçiyor. Sanırım yanlış anlayamadıysam onu. Siz bir ağacı kırarken görürse bunlar size saldırıyor. Ben öyle anladım ama emin de değilim. Neyse. Şunu da kıralım. Hatta biz balta kırılana kadar, yok olana kadar yok. O çok uzun sürer. Şuradan bir tane daha kıralım. 64 tane olsun işte, bir stek olsun. Bırakalım şu odun kırmayı. Hızlıca bir keşife başlayacağız arkadaşlar. Çünkü bir sürü mod var. Sizi fazla sıkmak istemiyorum. Böyle fazla kasılarak uğraşmayacağız yani. Keşif yapacağız çoğunlukla. Onunla da uğraş. Şurada şey gördüm. Allah dur, sakın sakın. Ya doğru, ağaç kırarken gördü şimdi bunu. Tamam şimdi gençler. Hızlıca ben bir tahta da olsa bir kazma yapacağım. Şey ne kazması la, kılıç kılıç. Şurada inek gördüm ya, onu keseceğim. Siz gene mi saldıracaksınız? Yapma sakın. Sakın. Oğlum ben bir kere saldırıyor sanıyorum sizi. Durun da. Şimdi ona inek gitti la. Yapacağınız için içine. Şundan da bir tane kazma yapalım. Şuraya bir kıralım. Hemen toplayalım şunları. Bakayım hele kaç tane çıktı. 30 tane çıktı. Güzel, fena değil. Şimdi bu table'ları falan yapıp yapıp bırakıyorum etrafa da boş verin. Şimdi şurası ne lan, güzel bir şey var gibi duruyor. Oha lan, bu okyanus ne kadar derin. Şunu da bir keselim şuradan. Hop. Nereye gidiyorsun la? Tamam.
Hop şöyle bir koşalım. Oha inek. Heh, güzel. Oh iki tane de tamam mükemmel. Oha gene inek. Şimdi inekten deri garanti olarak vermiyor ya. Ondan biraz kafamda şey vardı, vermez diye bir takıntı vardı ama iki tane verdi ya o inek. Onun ben o bu da verdi lan, bayağı verdi. Bunu iyi iyi güzel güzel. Şimdi şuradan bir tane crafting table. Sonrasında şurada şunları oduna çevirelim. Sonrasında şuradan bir tane sandık yapıyor ve gençler görmüş olduğunuz üzere çantamız var. Bakın burada. Çok güzel. Şunun içine biz şunları bir koyalım. Bir kalsın şunlar şurada. Tamam. Bunlar da elde kalsın. Çubuklar niye koydum kafamı var ya. Şunları da koyalım. Pişmemiş yemem ben şimdi onlar. Tamam. Şimdi yola devam gençler. Güzel çanta yaptık ilk bölümde. Mükemmel oldu. Bu çantanın gelişmiş büyük şeyler de var. Halleri de var. Onları da ilerleyen bölümlerde yaparız. Şimdi bunu da öldürdük. Güzel. Şimdi benim aslında arı veya ne bileyim yarasayı rahat bulamayız. Yarasa madende çıkar. O iş zor. Onu bir ya şey edelim. Biz kafamdan çıkartayım onu. Ama arı gibi bir şey bulursan, yani uçan bir şey bulmamız bizim için çok güzel olur. Çünkü yaratıklara dönüşme modu var. Zaten bilenler altta yazan yazılardan anlamıştır o modun olduğunu. O yüzden güzel yani. Uçan bir şey bulursak mükemmel olur. Tavuk da uçmuyor ki, süzülüyor sadece. Aha at. At, at. Atı öldürüp dönüşsem acaba hızlı gider miyim? Şimdi eğer meğer yok elimde gençler. Öyle bir mod da yok. Eğer falan craft edemiyoruz yani. Öyle bir mod da olmadığı için şimdilik şey edeceğim. Şimdi ata bir dönüşsem acaba hızlanır mıyım? Evet. Zıplamam arttı. Tamam o da güzel. O da güzel. Canım da arttı. O da güzel. Acaba atın farklı fark ediyor mu? Yani bu atı kessem değişir mi acaba? Tekrar yok, değişmiyor. Tamam. Buradan biz bir devam edelim. Hop hop. Buralar bayağı karmaşık. Ha, neyse şimdi iskelete dönüşeceğim diyecektim ki şunlara bir şey edelim biz. Şuraya koyalım. Hızlıca. Aynen. Hop. Tamam, iskelet olduk. Şimdi şunu da bu arada şuraya alayım. Bunun yeri değişmez artık, doğru. Şimdi gençler bu iskelet yani bedavadan bize sınırsız bir ok sağlıyor. İstediğimiz kadar ok atabiliyoruz iskelete dönüştüğümüzde. Evet, Creeper'ı da öldürdük. Creeper'ı da gençler, Creeper'a dönüştüğümüzde de patlayabiliyoruz ki patlamak bize şey. Oha, Enderman. Gençler bu Enderman'ı öldürsek mükemmel bir şey olur. Evet, bu benden kaçacak anladığım kadarıyla. Çünkü oklardan illa kaçıyor bu. Aha, vurdun mu lan? Yok be, vursam gelirdi buraya.
O gene ışınlandı. Gel gel. Gel bak seni bir keseyim var ya, içim rahat edecek. Şu kılıcı alayım da ben. Hele ha. Bari yanım bu tarafa ışınlansa burada kılıçla vuracağım. Oraya yürüsem benim içimden geçecek o. Biliyorum ben şimdi. Ondan uğraşmak istemiyorum vurmakla falan, oraya gitmekle daha doğrusu. Oğlum ha tamam geldi buraya, güzel. Kanka dur sakin. Bak ben şimdi ne yapacağız biliyor musun? Ben sana vuracağım tamam mı? Sonra şuraya doğru kaçacağım. Tamam mı? Ya da suya girelim. Neyse vurdum işte. Şimdi sen gel. Heh, gel kanka gel gel. Merak etme ya. Eğleneceğiz eğleneceğiz gel. Gel kardeşim gel. Tamam güzel. Ben bunu burada rahat keserim herhalde. Şimdi gençler patlamıyorum çünkü patladım mı ben de ölüyorum. Daha doğrusu ben ölüyorum. Bu fazla hasar almaz. Aha mükemmel mükemmel. Çok güzel. Gençler şimdi zaten Creeper'ım, hiçbir şey bana saldırmaz. Ben şuradan bir uzaklaşacağım gençler. Bu Ender incisi var, mükemmel bir şey arkadaşlar. Bununla aha şu şey neydi lan bu? Adını unuttum. Neyse şunu bir sandığına falan bakalım gençler. Ondan sonra şu Ender incisinin ne olduğunu göstereceğim size. Ne yapmamıza yaradığını göstereceğim daha doğrusu. 13 tane şey çıktı. 18 tane bundan. Bu ne? Alalım gitsin. Şimdi ateş topunu neyse aldım hadi. Şunları da alalım. Bu kalsın boş. Ya da ben bunu eritirim sonra şey ederiz. Neyse şimdi ben hızlıca gençler şu şeyi göstereceğim sizlere. Evet işte burada gençler. Bunu yapmamıza yarıyor Ender incisi ama bize daha fazla şey lazım ki onları da bulamadık. Ama bunlardan en zoru Ender incisiydi bana kalırsa. Ender incisini bulduğumuza göre bir sıkıntı yok ki. Şu diğer Enderman'i de kesersem mükemmel olur gençler. Çünkü başka şeyler de var Ender incisiyle yapabileceğimiz. Gel kanka. Gel keseyim lütfen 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 lütfen. Lütfen gel lütfen lütfen. Lütfen. Büllüğünü yerim senin. Bak büllüğünü gel. Vurdun mu lan? Vurdum mu emin değilim ama. Gel gel. Aha bloğu bırakmış. Aha öldü. Düştü mü lan? Düşmedi ki. Puh içine edeyim ya. Kötü oldu düşmemesi. Gençler bu Ender incisiyle başka şeyler de yapabiliyoruz ama. Yani başkadan kastım bir tane daha bir şey var. Onu da sürpriz yani ileride görürsünüz. Sizin hoşunuza gider mi bilmem ama benim hoşuma gidecek bir şey yani. <laughs> Neyse boş verin. Ulan ben zombi öldürmemiş miydim? Neyse. Şimdi 3-5 bir şey yiyelim lan, karnımız aç. Şunları yiyelim. Şuradan hop. Güzel.
Şimdi hızlıca şey yapacağım arkadaşlar. Şu demir parçalarını falan bir envanter düzeni yapacağım hızlıca. Gençler şimdi ben bayağı bir şey yaptım. Şu yatağı da şuraya koyalım. Bayağı pişirdim etleri metleri çantaya koydum. Burada da şimdi bakır pişiyor. Bayağı çantaya koydum diğer kalan her şeyi de bu şekilde. Şimdi gençler yatağa koyduk. Şöyle spawn'ı, evet tamam, spawn'ı da ayarladık. Şimdi mükemmel bir şey seyretmeye hazır olun. Kendimi patlatacağım. Bak şimdi bakın. Şöyle şurası güzel bak. Şurası güzel. Tam şurayı patlatacağım gençler. Şimdi patlayınca bakın gördüğüm gibi ben de öldüm ama Creeper tarafından patlatıldı yazdı. Onu fazla şey etmeyin siz. Teknik olarak ben patladım. Yani millet ne yapar? Millet ne yapar gençler? Creeper'ı yanına çeker çeker patlatır. Biz Creeper'a dönüşüp patlatıyoruz. Bakın böyle görüyor musun? Mükemmel bir şey yani. Gençler bu arada bu mod şey böyle eğilip zıplayınca menü geliyor. Onu da göstereyim yani. Böyle bir mod işte, neyse. Şimdi tekrar patlatalım. Ben orada bayağı bir çukur atacağım gençler böyle. İşim bitsin böyle. Düşündüğüm gibi bir şeye ulaşsın o. Şey edeceğim. Tekrar göstereceğim yani size. Neyse hadi bakın şimdi. Bak hızlı hızlı yapıyorum ben şimdi. Gençler şu anda bir şey fark ettim. Zaten bunu başta niye fark etmedim ki? Şu an 100. kattayız anasını satayım. Ben patlata patlata neye ulaşmaya çalışıyorum? Boş verin gençler, ben şuradan kazmayla kılıcımı alayım. Şu içerideki şey de olsun. Bakırlar pişsin. Zaten buradan gideceğim. Yatağa da doğmak için. Aa demir varmış lan burada. Alalım hemen. Ulan bir tanecik şey var ya, ben de sevindiydim. Şimdi gençler buradan azıcık kömür alalım. Şu kömür sıkıntısı falan olmaz bizim için. Çünkü biliyorsunuz ağaçları hızlıca kırabiliyoruz. Ağaçları kırıp odun kömürü yapabiliriz yani. O açıdan bir sıkıntı olmaz bize kömür. Ondan kömürle fazla uğraşmak istemiyorum. Bir de bu yükseklikte modun getirdiği madenlere ulaşmak mümkün bu yükseklikte. O yüzden şöyle bir etrafı kolaçan etmek istiyorum. Daha bir şey yok. Şurada bakır var. Bakır da bıktım, bakır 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 boş verin şimdilik. Bakırla da farklı bir madeni elde edebiliyoruz ama neyse. Şimdi ben nelere dönüşebiliyorum? Aha, Enderman'e dönüşebiliyorum lan ben. Doğru ya. Işından anasını. Bir dakika ayağa kalk. Heh. Hop hop. Oğlum ışından ya, bak şöyle. Hop diye düşerken. Tam şunu şu an ona takılmıyorum. Duvara girdik ama neyse. Hop hop hop. Hop hop çık yukarı böyle. Aha. Oğlum Enderman'ı boşuna mı öldürdük ya? Hızlıca ilerleriz oğlum. Dur şöyle bir ayar tutturalım ha. Bak. Aha demir. Güzel.
Hemen kıralım. Koskoca Enderman kestik la, dönüşelim da boşuna mı kestik Enderman'i? Evet, buradan kaç tane? 3 tane mi çıktı? Oh tamam, güzel. Fena değil. Tamam, bunlardan bir şeyler yaparız ya. Materyal ne lan? Malzeme falan çıkar bunlardan güzel. Bakırı her yerde buluruz herhalde. Bakır şimdilik istemiyorum. Ama bakır da lazım olacak yani. Onu da şey edelim. Şunları da toplayalım şuralardan. Yalnız dağda bu kadar fazla demir bulacağımı düşünmezdim ha. Öyle şey bayağı uzaklaşacağım diye düşünüyorum ama neyse şimdi. Akşam oluyor. Gerçi şu an Enderman sıkıntı olmaz ama ben hazır yakınlardayken gençler şu eve gidelim. Ev değil de işte şeye. Madene gidelim. Şu orada açtığım madene, mağaraya girelim. Oradan o bakırları alalım arkadaşlar. Sonra da buralardan hızlıca uzaklaşalım. Bu arada bu Enderman'e dönüşünce çok fazla uzağa ışınlanamıyoruz. Dokunduğumuz yere ışınlanabiliyoruz sadece. Yalnız ben nereye açtıydım onu? Şura mıydı? Heh, burası tamam. Yok, bura değil, bura değil. Bura Creeper'la patlattığım yer. Şurası evet. Şimdi şu oha gençler. Sonunda bunu gördünüz. Ne o? Gençler bu bir madenin şeyi, yaratığı, golemi. Bununla sonraki bölümde çatışacağız. <laughs> İbnelik yapayım dedim. Hadi bay bay, görüşürüz. <laughs>